Arkadaşlar hesapta yoktu da bugün ben lakerda yapıyorum. Birden aklımıza geldi. Hani bir video çekelim. Belki yapmak isteyen olur. Çok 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 zor bir şey değil. Ben şimdi balıkçıdan, burayı çek kızım. Balıkçıdan ben şimdi yaklaşık her biri 1 kilo olan palamut aldım. Bundan 2 tane takoz çıktı. Şöyle çekersen. 2 tane palamut takoz çıktı. Geri kalanlarını biz normal ızgarada falan yapacağız. Bundan şimdi biz lakerda yapacağız. 2 parça takoz, yani 4 parça daha doğrusu. Şimdi size gösteriyorum. Dilimledikten sonra bunun içinde 2 tane kan akan kanal var. Birisi şurada gösteriyorum. Birisi şurada. Hemen onun üstünün altında da ilik var. <coughs> Diğeri de karın boşluğundaki kanın olduğu kanal. Biz şimdi bunu böyle içeriye V yaparak kesiyoruz ve bunun içindeki kanı alıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kanın temizlenmesi şart. Yoksa lakerda olmaz, lakerda bozulur. Şimdi bir tane daha var. Gene göstereyim. Daha hiç dokunmadığım görüntü bu. Tekrar gösteriyorum. Yaklaş buraya. Burada bir kanın bulunduğu bir bölüm var. Boydan boya. Bir de hemen şurada göreceksiniz sert bir ilik var. Bu iliğin çıkması gerekiyor. Onu nasıl çıkaracağınızı size yarın göstereceğim. Bugün olmaz. Bugün önce kanını alıyoruz. Yine içeride gördüğünüz gibi kan kanalı var. İçeride bıçağınız var. Keskin bir bıçakla, yani bunun içine girebilecek keskin ince uçlu bir bıçakla gördüğünüz gibi yarıyorum ve içinden kanı alıyorum. Kanın olduğu pıhtıyı, o bölgeyi olduğu gibi temizliyorum. Şimdi arkadaşlar ben devam ediyorum. Yıkadık. Yıkadıktan sonra bir duruladık. Şimdi elimizde şöyle bir kase var. İçinde suyumuz var. Bunun içine şöyle açılmıyor o. Kim sıktı ya bunu? Şöyle içine bir avuç kaya tuzu atıyoruz suyun içine ve bunu karıştırıyoruz. Hani bir nevi salamura suyu hazırlar gibi düşünün. Biraz az oldu, biraz daha. Bundaki amaç şu. Şimdi balıkları içine koyacağız bunun ve biz bunu buzdolabına alacağız. Buzdolabında bir gün kalacak. Bir gün kalmasının sebebi bizim bu bıçakla temizleyip de ulaşamadığımız aynı zamanda iliğini çıkartmak için bu işlemi yapmak gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman ilik hem daha kolay çıkacaktır hem de balığın içinde bulunan herhangi bir kanı vesaire varsa suya bırakacaktır. Yarın açtığımda buzdolabını göreceksiniz. Şimdi bunları böyle salamura suyuna yatırıyoruz. Fakat bunu yapmak yeterli olmaz.
Şu neden olmaz onu da söyleyeyim size. Bu bu şekilde beklemez. Bunun kesinlikle dolaba girmesi lazım. Ayrıca dolaba girdiğinde bile şey olmadığı için, yani hemen soğumayacağı için biz buz takviyesi yapıyoruz. Buzla suyu çok daha hızlı soğutuyoruz. Geceleyin ben belki bir buz takviyesi daha yaparım buna. Bu böyle buzdolabında 24 saat dinlenecek. Tuzu da içinde var. Kanını bırakacak. Yarın tertemiz olacak. Ondan sonra diğer işlemleri anlatacağım. Diğer işlemlere geçeceğiz. Değerli arkadaşlar, şimdi <clears throat> buzdolabından çıkarttık. 24 saat oldu dünden bugüne. Dikkatli bakıyorsanız suyu içeri doğru böyle kanını görebiliyorsunuz. Ben burada çok net görüyorum. Bütün balığın kanı dipte, şöyle şu bölgelerde, hani kova tabii şey büyük, kabımız büyük. Şöyle yukarıdan da çekeyim. Gördüğünüz gibi suyun dibinde olduğu gibi kan var. Bütün balığın içindeki kan 24 saat içerisinde tuzun sayesinde, salamura tuzunun sayesinde, suyunun sayesinde bırakıverdi. Şimdi bir sonraki işleme geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar sırada en önemli, yapılması gereken en önemli işlerden birisi balığın iliğinin çıkarılması. Balığın iliğini çıkartmazsanız ne olur? Balığın içinde ilik çürür. Lakerda sürecinde çürür ve koku verir. İyi bir şey olmaz. Yani bu ilik çıkmazsa olmaz. Yapılması gereken en önemli işlem. Size göstermiştim. Şimdi görüyorsunuz balık ne kadar temiz. Hiçbir kan lekesi falan yok. Bu kanalda olduğu gibi temiz. Ben bunları, bu çubukları, süpürge çubukları bunlar. İnce boy boy var burada bir sürü. Bunlarla içinden iliği çıkaracağım. Şimdi nasıl çıkarttığımı size göstereceğim. Şimdi iki tane delik var demiştik. Şu alttaki deliğin hemen kenarında iliğin kanalı var. Bakın. Soktum. Görüyor musunuz? Şuraya bakın. Şimdi daha net göreceksiniz. Gördüğünüz gibi. Burayı çek kızım. Gördüğünüz gibi balığın iliği çıktı. Şimdi bu balık tuzlanmaya hazır hale geldi. Şimdi arkadaşlar lakerda yapımının son aşaması burası. Kaya tuzumuz var. Sofra tuzu olmaz. İlla ki kaya tuzu olacak. Benim mutfakta kalın olanlardan kalmamış ama tozu var bende. Sizi yanıltmasın. Yani sofra tuzu değil bu. Kaya tuzu. Bu ince çekilmişi. Hey, ikisi de aynı işi görecek. Ama kaya tuzu olması şart. Şimdi tuzlama işlemine gelince yapılması gereken çok basit.
Bu kadar. Tekrar gösteriyorum. Bu kadar. Şartları zorlayıp işte daha çok tuz alsın, iyi pişsin gibi bir yaklaşımda bulunmayın. Yapmanız gereken şey aldığı kadar. Yani zorlamanın bir anlamı yok. Yani şey yapamazsınız. Bu sefer balığı yakarsınız. Yani aşırı tuzdan balık deforme olur. Görüyorsunuz.
Bana oğlum derdi. Aslında ben onun torunuyum ama o bana oğlum derdi.
Gördüğünüz gibi.
Ben de ona dede derdim. Neyse uzatmayayım.
Arkadaşlar şimdi tuzlama işleminden sonra ben bunları birer kaba aldım. Bunları kaba aldım. Bu şekilde koymamız gerekiyor. Balık hem altta hem altında hem de üstünde bastığımız tuz sadece. Ekstra bir şey ilave etmiyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Buzluğa alıyoruz, buzdolabına. Buzdolabında dip frize değil, buzdolabına koyuyoruz. Buzdolabında yaklaşık minimum 15 gün kalması gerekiyor. Bu süre zarfında kendi kendine suyunu bırakacak. Siz de zaten göreceksiniz suyunu bıraktığını. 15 gün sonra bu yenebilir hale gelecek. Şimdi 15 gün ben bunları dolaba koyacağım. 15 gün sonra çıkartıp dilimleyeceğiz. En son aşama dilimleme safhası da çok önemli. Tabii hani meyhanelerde falan yiyorsunuz lakerdayı. O dilimlemeyi size göstereceğim. O da çok önemli bir ayrıntıdır. Hani hem göz zevkinize hem de daha rahat tüketmek açısından keyiflidir yani. Değerli arkadaşlar, bir iki gün oldu lakerdayı koyalı. Bakın görüyorsunuz suyunu. Kendi kendine suyunu bırakıyor. Daha var, daha 12 gün falan var. Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Biz şimdi 14 gün oldu. Şimdi ben bunu bir kaba aldım tatlı suyun içine. Bundaki amaç fazla tuz, işte ıvır zıvır varsa üzerinden gitsin diye. Artı böyle bir hani balık kendini bulsun diye. Buzdolabından çıkarttım çünkü. Oda sıcaklığına gelecek. Tatlı suyun içinde böyle bir yaklaşık bir saat falan bekletirsek ondan sonra ayıklamaya geçebiliriz. Bu arada size bir hatırlatmada bulunacağım. Bu ve buna benzeri tarzı gerçi birçok arkadaşımız da biliyor. Yani sonuçta herkes de yemek yapıyor ya da işte buna benzer şeyler yapıyor. En önemli Alet bıçak. Bıçağınızın çok iyi olması gerekiyor ayıklama esnasında. Siz de göreceksiniz. Size tavsiyem böyle bir şey yaptığınız zaman keskinliğinden emin olduğunuz şey, yani sizi yarı yolda bırakmayacak bir bıçağı tercih etmeniz sizin faydanız olacaktır. Görüşmek üzere.